Herkese selam arkadaşlar. İşte bugün o beklenen an geldi. Arkadaşlar, yeni hesaba güzellikler. Evet arkadaşlar. Karakterimizin ismi çekiliş hesabı. Çek- Neyse bir yapalım bunun ismini de. Bekleyin arkadaşlar. Evet, bir save diyelim. Evet, bu benden gelen avatarımız. Şimdi biraz Tower of Hell oynayalım arkadaşlar. Kesinlikle bu videoyu yüklemesi bayağı uzun sürecek. Akşam falan yüklerim ben herhalde bu videoyu. Bilmiyorum, yüklemeye de bilirim. Ee, niye yan çevrilmiyor arkadaşlar? Bir fikriniz var mı? Evet arkadaşlar, şimdi bakalım bakalım bakalım. Dark hesap. Şöyle yakından birazcık oynayalım arkadaşlar. Tower of Hell oynayalım birazcık. Oh be, çok güzel olacak arkadaşlar video. Ee, Tower of Hell yapalım dedim bu videoda. Biliyorsunuz bir sürü face falan yaptım. Bana hiç ses gelmiyor arkadaşlar. Zaten e, ta, e, edit programlarını nasıl, hangi nasıl edit programı yapıyor videosu, bu videoya bir like gelirse nasıl edit programları yapıyorum videosu da gelecek. Bir like ya da like istemiyorum sizden. Ee, gelecek abi. Gelsin. Gelsin. Sıkıntı yok. Baksanıza en aşağıdayım. Düşüyorum, düşüyorum. Arkadaşlarınızla oynayabileceğiniz bir hesap vereceğim size. Şifresini falan, fotoğrafını çektim arkadaşlar. Sonra da ben ana hesabımın şifresini biliyorum zaten. Ona girerim tekrardan. Hop, zıpladım. Hop. No, ne kadar zor. <laughs> Ne kadar zor abi bu. Aa, yerden <laughs> gitme bir çocuk oldum. Ha.
Zor ama. Tamam, sakin. Nasıl geçiyorlar anlamadım. Neyse, geliştireceğiz. Başka şeylerde de oynarız. Bugünlük, bugünlük bayağı bir video atıyorum. <clears throat> Daha fazla video atıyorum. Dün de iki tane video attım. Gelin arkadaşlar, Tower of Hell oynamayalım. Başka bir oyun oynayalım arkadaşlar, gelin. Ee, ne oynayalım, ne oynayalım. Adopt Me'ye girelim arkadaşlar. Adopt Me'de birazcık pet falan alalım. Güzel olur. Pet alalım güzel bir. Güzel bir pet alalım ya. Pet. Pet lazım bize. Şu an ters görüyorsunuz biliyorum. Ben de onun için uğraşıyorum. Niye bu ters gözüküyor? Şu an ters gözüküyor. Kafam beynimiz yandı. Arkadaşlar. Evet, edit. Edit falan yapmayacağım ben. Şimdi gidelim hemen bir şeyler yapalım. Evet, yirmi beş lira kaptık hemen. Meydana gidelim. Exit'e gidelim, hemen bir tane egg alalım arkadaşlar. Skin de yaparız. Skin, güzel bir skin yapacağım. Pet de alalım. Gelin arkadaşlar. Siz kasarsınız zaten petleri. Siz yaparsınız petleri arkadaşlar. Ee, petleri petler güzel oluyor. Yani şimdi pet alacağım. Sizi uğraştırmayayım diye pet alacağım ama görevlerini yapmayacağım. Görevlerini bir sonraki videoya saklıyorum. Yarınki videoya. Zaten çekilişin bitmesi son üç gün kaldı. Belki çekilişi uzatabilirim. Çekiliş uzayabilir arkadaşlar. Belli değil. Hemen gelelim. Evet arkadaşlar, hemen şu Şimdi gelin artık ne vakti geldi? Dress up vakti geldi. Şimdi Ee, bunlardan almayacağım. Almayacağım. Ee, hı, güzel. Al. Um, şapkaya bir şey koymayalım. Buna da bir şey koymayalım. Hı, tamam. Evcil hayvanımız ne olsun? Bu ve bir tane daha koyalım arkadaşlar. Arkadaşlar, arkadaşlar. Neyse bu yeter. Gözlüğümüze gelelim. Ee, ve yok bir şey koymayalım. Ninja yapalım. Ninja. Tamam, bunu da sevleyelim. Bunu bir yapalım. Evet, şöyle geldik arkadaşlar. Muhteşem olmadı mı ama? Bence gayet güzel oldu arkadaşlar. Evet, neyse, güzel oldu. Adopt Me'de de yaptık. Adopt Me'ye girdik. Artık Adopt Me hesabınızda arkadaşlar böyle bir skin. Güzel bir skin oldu bence. Artık biz de ne yapıyoruz? Tabii ki de videoyu bitirmemiz lazım. Artık çok uzamasın video. Uzayınca da bir eğlencesi kalmıyor. Arkadaşlar artık gidelim. Videoyu bitiriyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.